Büfe vardı, alkol satardı. Tabii şimdi alkol satması ya da sarhoş olması önemli değil ki insanın. Önemli olan sarhoş olduğu zaman kimseye zarar verip vermediği, kimseye kötü davranıp davranmadığı. Yoksa adam alkolünü içer, sızar bir tarafta, çoluğu çocuğu alır götürür ya da arkadaşı. İşte şu gördüğünüz bölgenin bu taraf, şurada bir yerde şey vardı, büfe. Bu gördüğünüz taraflarda bir şey yoktu. O zaman boştu buralar. Dolayısıyla Baki neydi unuttum ya. İşte üst düzey belediye başkan yardımcısı düzeyindeydi. Fen İşleri Müdürü bazen belediye başkan yardımcılığına bakıyordu. Sonra ne oldu? İşte gayet güzeldi burası. Fakat tabii para şeyde durduğu gibi durmuyor. Bakın şimdi paranın açtığı şeye bak. Şimdi görüyor musunuz? Bu Enver Yılmaz için burada Tomur denilen yeri kurdular. Halbuki deniz kıyıları halkın olmalı. Yani halka ait olan bir yeri o zaman 300 bin lira mı ne kira, pardon ya, 300 bin lira mı ne kirayla galiba tuttulardı da filan falan yani. Sonuçta deniz kıyıları halka ait olmalı. Yani buraya belediye tuvaleti, lavabosu, suyu, işte mangalı, ocağı içinde bir yer yapsa kötü mü olurdu? İlla para mı verecekler yani? Neyse. Sonuç şu, kamuya ait olan alanların hiçbiri desteklenmiyor. Neyse, sonuçta arkadaşlar Baki Bey'in burada tam bu olduğumuz yerde başlayan bir şey vardı. Plaj salonu vardı. Düğün salonu, plaj denilme nedeni de o zaten. Şurada bu gördüğünüz yerde insanlar plaja girerdi. Merhaba. İnsanlar plaja girerdi. Şu kısımda, yani şu tuttuğum yerde duvarımsı bir şey vardı. Hani içerideki insanlar gözükmesin diye. Geride kaldığımız o Tomur'un olduğu yerde düğün salonu vardı. İşte yani eğlence mekanı vardı.
Burası böyle az ileriye kadar gidiyordu. Genellikle burada kim bu plajda kalırdı? Üst düzey bürokratlar, özel idare müdürleri, valiler ya da vali yardımcılar filan bu plajda kalırdı. Ha, şu plajın kumu aşağı yukarı 60-70 metre ya da bir 40-50 metre daha vardır en azından. Böyle bir yerdi. Nezih bir yer. Sonra ne oldu? Sonra plaj düğün salonu, yani geride kaldığımız Tomur'un olduğu yerdeki plaj düğün salonu kapattılar. Yani kapandı daha doğrusu. Filan falan. Peşinden abi buradaki ağaçları Seyit Torun denilen belediye başkanlığı yapmış bir şahıs var. İşte ordunun köküne kibrit suyu döken, şimdi Allah'ın izniyle Türkiye'nin köküne kibrit suyu dökmeye uğraşıyor. Kendisi gibi adamlarla. Sonuç burası Baki Bey'in, Baki, ben adamın aklı gelmiyor aklıma, o kadar da gerisi değil. Baki Bey'in ve diğer efradın plajda diktikleri o küçük küçük ağaçlar, biraz ileride de Mehmet Aksoy, Taner Aksoy'un babası çok dikmişti. Sonuç buralarda ağaçlar vardı. Şu gördüğünüz alanda bayağı ağaç vardı. Bizim Seyit Torun sağ olsun köyde ağaç çok diye, burada da herhalde fazla ağaca gerek yok mantığı olsa gerek. Bu gördüğümüz bütün benim yürüdüğüm yol boyu ağaçların çoğunu kestirdi. Hatta rahmetli Umut Verdi diye bir çocuk vardı. Çocuk dediğim kocaman.